Konuk oluyor yani.
Evet. Ne yapıyorsunuz şu an?
Gaz basıyoruz hocam.
Bakayım nasıl basıyorsun.
Görsün.
Evet.
Nasıl basıyorsun? Bir tarif et bize.
Açarken açarken hızlı açıyorum dereceye, sonra kapatırken yavaş yavaş kapatıyorum.
Tamam.
dört bara ulaşmasını bekliyorum.
Ondan sonra girmesini bekliyor.
Henüz daha üç buçukta.
Evet.
Aniden açıyorum.
Tamam.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere yavaş yavaş kapatıyorum.
Yavaş yavaş kapat. Sonra bekliyorsun.
Sonra bekliyorum.
Kaç para olacak o?
üç buçukta şu an dört bar olması lazım.
Tamam. Bu işlemi bu işlemi dört bar olana kadar.
Klimamız on iki binlik. Evet, devam ettireceğim.
Tamam. Çok açma vanayı.
Tamam.
Bak bak.
Klima hangi pozisyonda çalışıyor?
Soğuk konumda çalışması lazım.
Sıcak olsa?
Sıcak olsa bar, borudaki basınç yükselir, basınç fazla gösterir, şaşırtır o zaman.
Tamam, yeterli o kadar ya.
Evet. Basılmış durumda.
Tamam, hadi geçmiş olsun.